Fahriye abla kaç yaşında?
Vallahi ben yaşımı
60, 70,
70 yaşındayım.
70.
He.
He. Anneniz kaç yaşındaydı öldüğü zaman? İsmi neydi?
Oo. Emine.
He, babanızın ismi Ömer.
Ömer.
Kaç çocuk var Fahriye abla?
Nerede?
Sen kaç çocuğun var?
Benim?
He. 3 tane mi?
3 tane işte.
Say bakayım kim? Biri Müjgan abla herhalde.
Hülya, Müjgan, Hüsamettin işte.
Evliler. Kimlerle evliler?
Oo!
<laughs>
Ben ne bileyim ki ben.
Müjgan abla herhalde Doktor Faruk Çalık'la evli.
He.
Ülviye
Fethi Şener'le evli.
Recep dayının oğlu.
He.
Hüsamettin.
Hüsamettin de ne bileyim. Sökeli. Anası, babası Süleyman, kaynatası.
He.
Anası da bilmem unuttum.
Gelinin adı ne?
Oya.
Oya. Kaç tane çocuğu var onların?
İki tane kızı var.
2 tane kızı var. İzmir'de oturuyorlar herhalde. Hüsamettin bu sene gelecek mi gelmeyecek mi?
Ben ne bileyim.
Nasıl bilmiyorsun ben ablam? Kışın gitmeyeceğim mi?
Yok.
Niye?
Gitmeyeceğim, evde oturacağım.
Bu sene evde oturacaksın. Neden?
Gitmeyeyim, hiçbir yere de gitmeyeyim. Hoşluk beni söyletme.
Şey yapma. <laughs>
Allah hoşluk beni söyletme.
Ben söyleyeyim gelsin alsın.
Neyi?
Hüsamettin.
Gitmeyeyim zaten.
O zaman şeye gideceğim. Müjgan ablayla beraber gideceğim.
Ona da gitmeyeyim.
Şevki amca. Kimin kızı onları?
Hayır demeye lüzum yok yani. Demeye lüzum yok. Ben biliyorum yazmışım yani. Sen alma. Fazla uzatma, kes.